İYİ Parti grubu adına söz talebi İzmir Milletvekili Hüsmen Kırkpınar'a aittir. Buyurun Sayın Kırkpınar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan grup önerisi üzerine partim adına söz aldım. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlarım. on iki Eylül darbesini yapan cuntanın başı tarafından talimatla hızlı, hızlı yargılama yapılarak Halil Esendağ ve Selçuk Duracık hakkında idam cezası verilmiş, infazları kırk bir yıl önce iki saat arayla beş Haziran bin dokuz yüz seksen üçte gerçekleşmiştir. Halil ve Selçuk kardeşimi rahmet, rahmetle anıyorum, ruhları şad olsun. Değerli milletvekilleri, otuz bir Mart seçimlerinde Hakkari Belediye Başkanı seçilen, terör suçundan tam on yıldır yargılanan bir kişi, madem terör örgütüyle iltisaklı, adaylığı neden daha önceden engellenmiyor da bugünler bekleniyor? Davanın karar aşamasına üç gün kala beklenmeyip neden kayyum atanıyor? Bu şekilde olur olmadık söz ve ithamlarla terör çığırtkanlıkları yapanları bile mağdur gibi göstermeyi bugünkü iktidar pekala başarıyor. Değerli milletvekilleri, iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde bu kürsüde beş yüz doksan dokuz milletvekili yemin ederek yirmi sekizinci dönem parlamentonun çalışmalarına başladık. on dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde burada mazlum Gazze halkının haklarını savunmak, onlara yardım talebinde bulunmak isterken hükümetin büyük kanadı olan AK Parti sıralarıyla konuşması sırasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden Hasan Yitinmez kardeşimizi burada kaybettik. Ardından geçtiğimiz hafta, düzelteyim bu hafta dört Mayıs iki bin yirmi dört Salı günü meclisimizde bir protesto gösterisi yapıldı. Bu kürsü işgal edildi. Bu iç tüzükten kaynaklı her bir milletvekilliğinin kürsü dokunulmazlığı var olduğu için haklı sebep olarak görülebilir. Ancak sonrasında yaşanan sataşmalar üzerine ve bu meclisin, bu yüce meclisin çatısı altında burada bir arbede yaşandı. Bu arbede maalesef üzülerek söyleyeyim, en başta ben olmak üzere bir milletvekili
Tamamlayın Sayın Kırkpınar.
Beni üzmüştür. Bizi izleyenleri üzmüştür. Türk milletini, Türk halkını, seçmenlerimizi üzmüştür. Ertesi gün yine akşam saatlerinde buraya gelen bir AK Parti milletvekili genelde akşam saatlerinde gelir ve parlamentoyu bir gün sonra da saatlerce meşgul etmiştir. Buna en başta iktidar partisinin sayın grup başkan vekillerinin karşı koymaları, itiraz etmeleri gerekiyor. Bugün üçüncü gün ancak maddeleri görüşmeye başlayacağız. Zaman yetersizliğinden dolayı da mevcut olan grup kararımızla birlikte milletvekili arkadaşlarımızın bazı maddelerini geri çekmek durumunda kaldık. Bu, bu parlamentoya yakışmıyor diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.